Semra'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün acılı ezme yapıyorum. Ee, maydanoz, yeşil soğan, domates, acı biber, kapya biber, hepsini doğradım. Salatalık. Şimdi robotumuzun içine maydanoz, aynı zamanda hepsini dolduruyorum. Yeşil soğanımızı da koyalım. Daha önceden doğradım bunları ben. Robotta çekeceğiz. Şimdi sarımsak ilave edeceğim. Acılı lokantalarda yediğimiz ezmelerden ezme olacak. Şimdi süzülmesi için şöyle bir süzeyimize boşaltıyorum ve suyu süzülene kadar bekletiyorum. Şimdi süzülürken malzememiz bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçasını koyuyoruz. Baharatlandıracağız şimdi. Bir kaşık pul biber. Aslında hep ben göz kararı yapıyorum. Bir miktar karabiber, tuzumuz, yarım limon, şöyle birazcık su bardağından birazcık az e, hakiki süzme e, sıvı yağ. Yani, yani zeytinyağı aslında pek yemeklerde falan sevmem ama sponsorumuz Can Ulutaş sağ olsun. Her zaman getirir ama salatalarda kullanırım. Şimdi bunu açıyoruz. Şöyle birazcık daha suyunu alalım. Şöyle hazırlamış olduğumuz sosun üzerine malzememizi döküyorum. Tadı çok güzel olmuş ama acısı az. Ben azıcık daha acı bırakıyorum içine. Ezmemi streçledim. Yarına kadar dinlenmek için bırakıyorum. Ezmemizi servis tabağımıza aldım. Ve ezmemiz hazır.